Beni birisi,
Evet, ben değil yani en azından. <laughs> Ee, seni gerçekten de birisi. Hocam buyurun.
evet birisi benim, evet.
Sizin de adınızı öğrenebilir miyiz?
Merhabalar.
Merhabalar.
Adım Göktan Eker. K dokuz Akademisi'nin sahibiyim. Cem Bey'le müşterek çalışıyoruz.
Harika. Göktan Bey, bu doğuştan mı böyle olduğunuz için bu işe, bu işe girdiniz yoksa sonradan giyilen bir şey midir? Yani, abi ben böyle oldum bari köpek eğitmeni olayım diye.
Doğuştan çok kiloluymuşum.
Değil mi böyle?
Doktorlar bu köpek eğitmeni olsun demiş.
Evet, ben de bunu ilk defa yakından görüyorum. Sahiden de bunu <laughs>
Lütfen, lütfen. Doğuştan. <laughs>
canım acıyor diyorsun yani.
Yok, yanlış yere dokundunuz. <laughs>
Evet, bu bayağı bayağı fil de ısıramaz bunu yani. Bayağı bir şey. Evet. Hocam ne yapıyoruz şimdi?
Ee, ben e, programımızı basan e, bir kötü niyetli insan olarak e, Türkiye'nin en popüler eğitmenini rehin alıyorum.
Evet.
E, sizin güvenliğiniz de onu kurt benden kurtarıyor.
Harika. Harika. Evet, siz rehin alın. Ne, bir şey konuşma var mı? Bir şey söylüyor musunuz ona?
Valla normalde küfür ediyoruz rehin aldığımız için ama <laughs> reyting artmasın.
Ha, ha, burada evet.
<laughs>
Böyle öne alalım mı?
Saldırmasa da olur.
Şey, germeyeni biraz daha öne alalım mı? İçeri alalım mı? Şu anda kadrajda mı?
Ee, şu anda köpeğimiz kadrajda mı? İyi mi de?
Evet.
Tamam, şu anda tam yerinde. Ben bir dakika bir çekileyim de şey yapmayalım. Hayır, mani olmayayım hayvana diye yani. Evet.
Kahrolsun Cem ve işbirlikçileri.
Adamı bırak yoksa köpeği gönderirim.
Defol git.
Atak! Atak! Atak, atak, atak!
Evet. Ne diyorsun ya?
Evet.
Şu anda Ay. Şu anda başka bir şey yapmıyor mu şu anda yani? Şu an durdu.
Evet. Bırakıldığı zaman durdu.
İkinci bir...
Ama yapacak gibi de duruyor yani.
Evet.
Yani
Bir de
Evet.
komutla.
bir de teslim alması için bir şey koyalım.
Kom
Yani bırakılan bir nesneyi
Evet.
nasıl teslim aldığını görmek için bir de
Bu işe nasıl bir bağımlılıktır bu?
şanlı Türk bayrağımızı.
Nasıl bir işe? Evet, şu anda bayrağı mı koruyacak hocam?
Evet. Tabii yerlerde biraz kaydığı için.
Yerler kayıyor.
Evet.
Devamlı bir patinaj hali. <laughs> Şimdi içinden diyor ki maymun ettiniz beni burada diyor yani.
Hayvancağız. Evet. Şimdi bayrağın yanına yatırdı.
Evet.
Yat ve koru dedi.
Vay be. Çok iyi.
Atak, atak, atak.
Bir daha yapar mı aynı şeyi?
Yani el uzattığım anda yapar.
Uzatırsa yapar.
Elini uzat, bir daha uzatabilir mi? Yapabilir miyiz abi bir daha?
Tanrı sizi korusun. Ay! Oh!
Allah Allah.
Alabilir mi?
elli kere de yapsa elli kere de yapar.
Vay be. Evet hocam çok çok iyiydi.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Kaç ton basınçla asılıyor?
E, ton olarak değil de aşağı yukarı köpeklerin iki yüz ila üç yüz elli kilogram arasında basınçları var.
Ne bu?
Fakat tek noktaya basınç yaptıkları için oldukça etkili. Yani şu anda bile ben içeriden hissediyorum basıncı.
Sen mesela deminki o ah ah dediklerin gerçekten canın acıdığı için mi yoksa hani...
Zevk aldığım için değil kesinlikle.
Hayır ama yani...
<laughs>
<laughs> Güzel, güzel. Ay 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 ay. Hayır belki şundan dolayı da hani köpeğin psikolojisi de bozmayayım diye. Aa, aa acıyor acıyor yani falan diye. Hani hayvan da mutlu olsun diye.
Tabii şimdi eğitim başlangıçlarında e, biz çok büyük çığlıklar atıyoruz, yerlerde sürünüyoruz. E, çok çok büyük tepkiler gösteriyoruz. Çünkü normalde çıplak bir insanı ısırması Allah kimsenin başına vermesin kötü bir şey.
Tabii doğru.
Yani biz bunları tamamen suçlulara yönelik eğitiyoruz.
Hı hı.
E, emniyet, tabii onların bir suçlu psikolojisiyle davranıyoruz.
Ve onların tepkilerini vermeye gayret ediyorsun.
Yani sinsi, öyle bağıran çağıran değil, yavaş yavaş yaklaşan. Dikkat ettiyseniz ben de o şekilde geldim.
Evet, evet doğru.
Yani e, normal günlük hayatta karşılaştığımız suçlular değil, e, polisimizin, askerimizin canına kasteden suçları kastediyoruz.
Hı hı hı.
Onlara yönelik eğittiğimiz için tabii ciddi ısırıklar, yaralanmalar oluyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen bu elbiseyi giyiyorsun
Parçalar herhalde.
Evet.
ve e, ama son nihayetinde bu elbisenin dışında senin bir tenin, kokun, tipin var ve devamlı sen bu elbiseyi giyip sen eğitiyorsun.
Fena parçalar hem de.
Evet.
Sen bunu çıkarttığın zaman bu hayvan elbiseyi çıkartmış ama içindeki aynı. Dur ben bunu bir elbisesiz denk getireyim falan diye. <laughs> Böyle bir hani bunda böyle psikoloji olmaz mı?
Şimdi bu sorudan dolayı özellikle teşekkür ederim. Köpek sahibi olmasanız böyle bir soruyu belki aklınıza getiremezdiniz. Gerçekten bu köpekle yaşayan
Rica ederim ben hani. Ya rica ederim ben. Ben de.
<laughs> yani köpekle köpekle yaşayan insanların e, sorabileceği bir soru.
Şu anda ben de utandım evet. Evet.
Evet, ufak tefek iş kazalarımız oluyor. Bizim iş kazamızda ne yazık ki biraz tabii riskli. O yüzden dikkat ettiyseniz hemen ben konuşma yaparken el hareketlerimden yanlış anlasın diye ikinci düdük, yani ikinci ayrılıyoruz komutuyla beraber köpeğimiz yanımızdan ayrıldı.
Risk evet. Evet gitti. Doğru söylüyorsun. Yoksa şu kıyafetle yanında sen sohbete muhabbete devam etsen bir şey olsa hayvanın da nevri de dönecek yani.
Ya, ya çek el, el hareketi yapma diye <laughs> öyle bir girişecek yani.
Evet yapacak. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Elinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler, sağ ol.